Canlarım selam. iki bin yirmi iki Y K S Mert Hoca konu serisinin ilk kampı. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom açılımı kampımız başlıyor. Bu videoda neler var? Bu videoda ne yok ki? Kıyamet kopacak bu videoda. Ama öncelikle bir söz vermiştim. Demiştim ki kamp duyuru videosunda bu kitaptan, video ders kitabımızdan on arkadaşımıza hediye edeceğimizi söylemiştim. Şimdi kısaca hemen bir öncelikle çekiliş sonuçları aç, e, ekranınıza gelsin. Lütfen çekilişi kazanan arkadaşlar şimdi aşağıda gördüğünüz mail adresine ad, soyad, adres, telefon numarası ve çekilişe katıldığına dair o videonun altına yazdığı yorumun ekran görüntüsünü bizlerle paylaşırsa on arkadaşımıza hemen hızlı bir şekilde kitaplarını göndereceğiz. Önce bir çekiliş sonuçlarımız. Evet, kazanan arkadaşlarımı, öğrencilerimi bir bir tebrik ediyorum. Kazanamayan öğrencilerim de üzülmesin. Y K S iki bin yirmi ikinin sonuna kadar çekilişlerimizi arttıracağız. Sık sık çekiliş yapacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle klasik video ders kitabımızı sayfa sayfa gezdireceğim. Niye? Çünkü ben bu kitaba zaten kefilim. Çünkü gecemizi yine gündüzümüze kattık ve hiç olmayan, benzeri olmayan bir çalışmayı karşınıza getirdik. Bütün detaylarıyla çok kolay, kolay, kolay orta, orta, zor, çok zor bütün soru tipleriyle size bu dört konuyu öğretecek, dibine kadar öğretecek bir kamp hazırladım zaten ama ya ben kendi gözümle de görmek istiyorum diyen öğrenciler ki bunu da mutlaka demelisiniz, demeye hakkınız var. yüz yirmi sekiz sayfalık bu serüveni sizlere sayfa sayfa göstermek istiyorum. Ve içerisinde sürprizlerimiz de var. Onları da söyleyeyim. Bu fasikülde, diğer fasiküllerde ve kitaplarda olmayan bazı sürprizler var. Birazdan onları da göreceksin. Bu arada kitabı nereden edinebileceğinle alakalı bütün linkler videonun açıklama kısmında var. Oradan bakabilirsin. Hangisi sana uygunsa kitabı o şekilde edinebilirsin. Şimdi biz video dersi kitabımızın içeriğine bir inceleyelim, bir bakalım. Ondan sonra da kamp planını konuşacağız. Hadi gel. İşte karşınızda mor menekşemiz, permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom açılımı video dersi kitabımız mor rengiyle Mert Hoca konu serisinin ilk fasikülü olarak gördüğümüz gibi karşınızda duruyor arkadaşlar. Yine formatımız aynı, yani video ders kitabı şeklinde kampta işleyeceğimiz bütün içerikler, her şey bu kitabın içerisinde var. Tek yapmanız gereken açıklamadan herhangi bir nereden ne, neresi size uygunsa kitabı ediniyorsunuz, önünüze koyuyorsunuz. Birazdan kitabı gösterdikten sonraki kamp programını da çıktı alıyorsunuz. Kamp programıyla senkronize bir şekilde her gün benimle beraber işliyorsunuz ve bu dört tane konudan ebediyen kurtuluyoruz arkadaşlar. T Y T ve A Y T'de beş tane soru çıkan bu önemli konu grubunu halletmiş oluyoruz. Şimdi kitabı tek tek sayfa sayfa gezdirip ne kadar ayrıntılı olduğunu size göstereceğim ama önce boyutundan bahsedeyim. Bakın A dörtten biraz daha küçük, hem so-, e, biraz daha yan, enden hem de boydan kısa bir kitaptan bahsediyoruz arkadaşlar. Fasikül şeklinde tabii ki konu serilerimiz bu şekilde, bu formatta ilerleyecek. Yalnız rengi güzel olmuş ha. Vallahi rengini beğendim yani. Şimdi Başlıyoruz. Kitapta birkaç tane, hatta ilk sürprizimi de size hemen göstereyim. Arkadaşlar ön sözü falan geçiyorum. Onu siz okursunuz. İlk sürprizimiz yine e, fasiküllerde, geçen seneki fasiküllerde olmayan bir şeyi buraya koyduk. Yine şafak sayarımız burada adım şeklinde var. otuz adımda bu kitabı bitireceğiz. otuz tane videoda bitireceğiz. Dediğim gibi bu otuz adımın hangi adımlarında ne yapacağımızı bundan sonra birazdan kitabı inceledikten sonraki kamp planında, kamp programında göstereceğim zaten. Kitabın ikinci en önemli ve en özelliği ve e, bizim kitaplarımızdaki artık e, değişiklik de diyebiliriz. Artık arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi açık uçlu sorularda da Aficionado testlerinde de cevap anahtarı var. Benden önce çözmek isteyen arkadaşlar buradan kontrol edebilecek. Birazdan Aficionado testini de göstereceğim. Yine arkadaşlar fasikül küçük diye dar yapmadık. Ferah ferah bir e, dizgi var. Onu söyleyeyim size. Tasarım e, dizgi konusunda bir sıkıntımız yok. Ferah ferah dizildi. Buradan e, tasarım konusunda bizim e, çok ciddi yükümüzü çeken e, Tuğrul Bey'e ve Tayfur Bey'e de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Belki videoyu izliyorlardır. Çünkü onlar izliyorlar benim videoları. Şimdi çarpma yoluyla sayma, toplama yoluyla sayma başlıyoruz. Faktöriyel. Bunların hepsini hangi gün ne yapacağımızı göstereceğim. Bu arada klasik soruların yanına yeni nesil sorular da koydum arkadaşlar. Öyle klasik klasik deyip geçmedim. Yani şöyle klasikleri konu anlatımında yaparız. Yeni nesillere Aficionado'da yaparız. Mantığı burada yine var. Ama klasiklerin yani temel tanım testi, bizim konuyu öğreneceğimiz kısımlara, açık uçlu kısımlara da yine yeni nesil sorular mutlaka koydum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın bu kitabın en önemli özelliği permütasyonu, kombinasyonu ve olasılığı alt konulara ayırıyor. Mesela yol soruları. Ondan sonra seçenek görüntü oluşturma, desen oluşturma. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar çok önemli. Bunlar karşınıza çıkan zorlandığınız soru tipleri. Mektup, hediye dağıtma soruları. Gördünüz değil mi? Hepsini ayrı başlıklarda inceleyeceğiz. Fonksiyon permütasyon ilişkisi, sayı oluşturma. Sayı oluşturma ile ilgili bayağı bir örneğimiz var. Yeni nesiller, klasikler hepsi var. Sayı oluşturmadan sonra kelime oluşturma, permütasyonun formülü. Bak permütasyona yeni geçtik şu an ha. Şu an P K O B'nin sana temelini attım. Kaç sayfadır? Permütasyona geçtik. İşte kümelerde permütasyon sayısı, permütasyon formülü, yeni nesil sorularıyla beraber yan yana oturma, sıralama soruları devam ediyor. Yeni nesil soruları, eski tip soruları. Eski tip de demeyeyim arkadaşlar. Bunlar çıkıyor zaten ÖSYM'de. Sadece bunları biraz süslüyor. Aficionado'ları da tabii ki süsledim ama Aficionado'lara koymaya layık soruları da buraya yer verdik arkadaşlar temel tanım testlerinde. Sonra tekrarlı permütasyona geçiyoruz. Bak ne kadar detaylı işledim, görüyor musun tekrarlı permütasyonu? Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor baba. Tekrarlı permütasyonun geometrik şekillere uygulanması, burada bazı yöntemler göstereceğim size. ÖSYM seviyor bu tip soruların yeni nesillerini sormayı. Tabii ki yeni nesilde de yer verdik ve geldik Aficionado testimize. Aficionado testine gelene kadar gördüğünüz gibi bütün soruların açık uçlu olsa bak iki yüz otuz sorunun da cevap anahtarı burada var. Aficionado testleri zaten seçenekli olduğu için onların cevap anahtarı her sayfanın sorusu so- sayfanın altındaki cevap anahtarında mevcut. Aficionado testlerini artık konuşmayalım arkadaşlar. Burada konuşacak bir şey yok. Burası artık sizin konuyu patlatacağınız yer. Permütasyonla ilgili arkadaşlar tam otuz yedi tane Aficionado testi, e, testi sorusu koyduk.
Ve bunu sanırım kamp planında yanlış hatırlamıyorsam iki videoda size anlatacağım. Çok güzel sorular, çok şey, şey katacak ve bunların içinden çıkarsanız çok rahat bir şekilde ÖSYM'de çıkacak soruyu da yapacağınızı düşünüyorum. Dedik kombinasyon. Aynı şekilde kombinasyon da permütasyon gibi alt başlıklara ayrılıyor. Kombinasyonun tanımı yani formülü yeni nesil sorularıyla beraber en elemanlı alt küme sayısı, ekip oluşturma soruları ve seçme soruları. Burası biraz uzun çünkü kombinasyonun ana mantığı burası. Burayı bayağı uzun tuttum. İki videoda anlatacağım sanırım. Kombinasyonun geometrik şekillere uygulanması. Bazen zorlanıyorsunuz. Dikdörtgen oluşturma, üçgen oluşturma, kaç tane dikdörtgen vardır soruları. Bunların kısa yollarıyla beraber size çok güzel bir şekilde anlatacağım. Daha sonra arkadaşlar özdeş nesne dağıtımı ayraç yöntemi. Burada ayraç yöntemi diye kısa bir yöntem var özdeş nesneleri dağıtırken. Bunun formülünü değil de kısa yolunu diyelim, yöntemini diyelim size öğreteceğim. Daha sonra kombinasyonun aficionado testleri. Yine arkadaşlar sanırım yine otuz yedi tane harika, evet yine otuz yedi tane kombinasyon sorusu var ki. Yani bir şey söyleyeyim mi? Özellikle son, kolaydan zora doğru gidiyor. Sonlara doğru da inanılmaz sorular var arkadaşlar. Yani ÖSYM'nin altından girdik, üstünden çıktık diyebilirim yine. Harika bir fasikül oldu. Çok içime sindi. Yemin ediyorum inanılmaz içime sindi. Geldik olasılığa. Olasılıkta da arkadaşlar yine bizim usulümüzü artık az çok biliyorsunuz ama ben içiniz rahat etsin diye yine sizi sayfa sayfa gezdiriyorum. İşte basit olayların olasılığı, imkansız, kesin, ayrık olaylar, bunların hepsini alt başlıklarda inceledik. Permütasyon olasılık ilişkisi. Bak bu hiçbir kitapta yoktur ha. Olasılığın permütasyonu soruları, olasılığın kombinasyonu soruları. Bunları, bunlar çoğu kitapta bulunmuyor arkadaşlar. Bağımlı ve bağımsız olaylar. Bunları ayırana kadar var ya belimiz çıktı ya. Yani hangi soru kombinasyonla çözülüyor, hangisi permütasyonla çözülüyor? Sizi o dertten de kurtardık. Bağımlı bağımsız olay soruları yeni nesil sorularıyla beraber. Koşullu olasılık on ikinci sınıf konusudur. Onu da inceledik, işledik. Deneysel teorik olasılık zaten kısa bir konu. ÖSYM'de de çok fazla yeri yok. Milli Eğitim'de de kısa vermiş, biz de kısa verdik. Sonra olasılık aficionado testi. Olasılığın aficionado testi permütasyonla kombinasyonun neredeyse toplamı kadar arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam altmış beş soruydu. Bakacağım. Yani bir şey söyleyeyim mi? Harika sorular var. ÖSYM benzeri sorular, ÖSYM'nin sor, sorabileceği sorular, yeni tarzda sorular. Çok güzel sorular var gerçekten. Hepsi hem T Y T hem A Y T formatına uygun. Tabii ki bazısı T Y T'ye. Mesela şu soru A Y T'ye çok uygun bir soru. Şu soru da T Y T'ye çok uygun bir soru gibi. E, A Y T, T Y T karıştırdık. E, biliyorsunuz ikisinde de çıkıyor çünkü. Gerçekten olasılığın aficionado testi soruları çok güzel oldu arkadaşlar. Hele şurada bir tane soru var. Neyse onu göstereyim mi ya? Dur bakayım nerede o? Şu. elli ikinci soru arkadaşlar, muhteşem bir soru. Gerçekten. ÖSYM alsın bu soruyu kullansın. Vallahi telif istemeyeceğim. Kaç tane soruymuş? Olasılıktan altmış dört tane aficionado testi sorusu çözeceğiz ve olasılığın da içinden geçmiş olacağız. Sonra geldik binom açılımına. Binom açılımı kısa bir konu ama e, olasılık kadar soru çıkıyor. Ondan da A Y T'de bir soru çıkıyor. Ondan da bir soru çıkıyor. O yüzden hiçbir kitapta olmayacak kadar detaylı binom anlattım size yeni nesil sorularıyla beraber. Bakın binom açılımı başlıyor.
Ee, önce Pascal üçgenini ve açılım mantığını anlatıyorum size. Daha sonra binom formülünü veriyorum. Bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bak daha yirmi yedi örneğe geldik. Daha da devam ediyor. Orta terim katsayısını veriyorum. Formülle bir veriyorum. Formülsüz bir anlatıyorum. Sabit terim bulma, çok terimlerin açılımı derken tam elli bir tane soruda e, binomu hallediyoruz. Geçen sene yaklaşık olarak on on iki soruda anlatmıştım. Bu sene tam beş katı e, detayda olacak. E, Binomun aficionado testi sadece on iki sorudan oluşuyor. Çünkü arkadaşlar çok fazla soru tipi dönmüyor binomda. Zaten ÖSYM'nin de sorduğu çerçeve belli. Bu elli bir artı on iki altmış üç sorunun içinden çıktığımız takdirde de zaten binomu halletmiş olacağız dedim ve arkadaşlar permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom kampı video ders kitabımızın incelemesini bitirmiş bulunuyorum. Kitabı beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Yorumlara bekliyorum. Biz çok uğraştık. Gecemi gündüzüme kattım arkadaşlar. İnanılmaz bir emek var içinde ama emekten çok içime kitap niye çok sindi biliyor musun? Bu sefer tam anlamıyla her yönüyle oldu. Yani bu kitap artık size bu konuları öğretecek ve bunlardan olan korkularınızı yendirecek bir kitap oldu. O yüzden kitaba çok güveniyorum. Kampa çok güveniyorum. Allah sağlık sıhhat versin. Birinci adımdan başlayalım. otuzuncu adıma kadar güm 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 bomba gibi gidelim. Şimdi kitabı inceledik ama sadece kitap yani tamam da bunun programı hocam bizim en önemli bizim e, bizi bizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik bir, video ders kitaplarımız, iki, kamp planlarımız. Biz her şeye planlı gidiyoruz. Biz kampın birinci gününden otuzuncu gününe kadar hangi gün neyi yapacağımızı bilerek yola çıkıyoruz ki bu çok önemli. Şimdi o zaman gelin permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom açılımı kampımızın kamp planını inceleyelim. Hadi gel. Ve geldik kamp planına. Kamp planı kampın içeriği kadar, şu gördüğünüz kitap kadar önemli arkadaşlar. Çünkü ne işleyeceğimiz, nasıl işleyeceğimiz kadar önemli. Kampımız öncelikle ne zaman başlıyor? En çok merak ettiğin şeylerden bir tanesi kitabın içeriğiydi. Onu sana gösterdim. Bir tanesi de kampın başlangıç tarihi. Arkadaşlar kampımız kitaplarımızın sizin elinize sağlıklı bir şekilde ulaşması ve biliyorsunuz hava koşulları vesaire, kargolarda gecikme oluyor vesaire. Bunları da düşünerek otuz bir Ocak Pazartesi günü kampımız başlıyor. Saat kaçta ilk videonun geleceğini lütfen topluluk kısmını takip edin. Topluluk kısmından duyuracağım. Zaten artık ikinci döneme geçtiğimiz için kamp, e, kamp diyorum özür dilerim. Haftalık programlarımız da, haftalık video programlarımız da olmazsa olmazımız. Mutlaka onu da planlamamız lazım. Orada da zaten göreceksiniz. otuz bir Ocak günü başlıyoruz. Peki otuz bir Ocak günü başlıyoruz da kaç adımdan oluşacak bu e, seri? otuz adımdan olacak. Yani otuz videoda size bu koca yüz yirmi sekiz sayfalık iç, içinde altı yüz beş tane soru olan kitabı tam otuz adımda, otuz videoda bitireceğim arkadaşlar. Ee, en önemli e, programımızın en önemli, planımızın en önemli noktalarından bir tanesi bir kere Şeyi de söyleyeyim. Videonun açıklama kısmında var. Lütfen bunun P D F'ini indir. Çıktısını al. Bu kampı takip edeceksen kayında, köşende, yanında, sağında, solunda bir yerinde bulunsun. Çünkü bak sana burada tik alanları da bıraktım. Her adımda lütfen o tikini at ve o günün halledildiğine emin ol. Ama tabii ki videodaki söylediklerimle, benim videoda söylediklerime uymuyorsan o günü bitirmiş, o adımı bitirmiş olmuyorsun. Neyse. Permütasyon birde mesela ne yapacakmışız? Toplama ve çarpma yoluyla sayma. Permütasyon ikide faktöriyel. Permütasyon üçte yol soruları ve görüntü oluşturmalar. Permütasyon dörtte desen soruları, mektup dağıtma soruları, fonksiyon permütasyon arasındaki ilişki. Bu gibi arkadaşlar bütün günleri, yani bütün adımları, adımlarda neler işleyeceğimize kadar plana yazdım. Birinci günü izledin, kitabına güzel bir şekilde doldurdun, benim önemli dediğim soruları işaretledin, bir daha çözdün, hallettin, okey. O zaman geliyorsun birinci güne tikini atıyorsun, devam ediyorsun ikinci adımla, üçüncü adım, dördüncü adım diye gidiyor. Yani örnek veriyorum mesela kombinasyon dörtte ne yapıyormuşuz? Seçme ekip oluşturma. Kombinasyon yedide ne yapıyormuşuz? Aficionado testi bir. Olasılık üçte ne yapıyormuşuz? Kombinasyon olasılık ilişkisi. yirmi, e, olasılık şey binom açılımı ikide yirmi dokuzuncu adımda ne yapıyormuşuz? Ortanca terim bulma, sabit terim bulma, herhangi bir terim bulma. Yani hangi adımda neyi yapacağımız noktası virgülüne kadar yazılı. Yani arkadaşlar sizin önünüzde sorular belli, sizin önünüzde program belli, sizin önünüzde videolar belli. Sizin yapacağınız tek şey programa günü gününe sadık bir şekilde uyacaksınız. Kitabınızı layıkıyla güzel bir şekilde dolduracaksınız. Dersleri güzel bir şekilde dinleyeceksiniz. Ondan sonra sınav günü geldiği zaman buradaki dört konuya kafayı gömeceksiniz. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Sizden istediğim tek şey kuvvetli başlayalım, kuvvetli ilerleyelim ve kuvvetli bitirelim. iki bin yirmi ikinin ilk konu kampı olan permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom kampı bütün öğrencilerime hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Güzel, böyle verimli, tatlı tatlı böyle hem sohbet edeceğimiz hem de bu zor, tırnak içinde zor denilen ama zoru kolay, uzağı da yakın edeceğimiz bu kampta böyle güzel güzel kampımız geçsin, bitsin ve nasıl kuvvetli başladıysak o şekilde kuvvetli ve motive bir şekilde bitirelim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.